Evet, yakışıklılığım doğru. Ama küçük bir problem var arkadaşlar. <laughs> Ah, dişim çok ağrıyor bugün. Vallahi dişim çok ağrıyor. Geçen hafta çikolata çok yemiştim. Çikolata fabrikası açmıştık biliyorsunuz. Çikolata fabrikasında tezgahın altından çikolatalar alıp höpür höpür götürmüştüm. Sonra dişlerimi fırçalamayı unuttum. Dişlerim iyice çürümüş arkadaşlar. Aslında ben arada da çikolata yiyordum. Bugün bizi buraya getirdiler arkadaşlar. Ben niye dolabın üstünde olabilirim? Tabii ki de dişçiden kaçıyorum arkadaşlar. Getirdiler beni buraya, kilitledi anam babam. İlla dediler dişini dedi tamir ettireceksin, dişçiye gideceksin dediler. Ben de burada dolabın üstüne saklandım. Ama baktım gördüm arkadaşlar, ağrıya dayanamıyorum. Vallahi çok ağrıyor böyle sağdan sağa böyle bak bu yanakta cumbuk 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 diye vuruyor. Şimdi biz bu ağrıya dayanamayacağımıza göre bence kaçalım. Bence dişçiye doğru gidip buradan kaçış. Ben baktım bulamadım. Pencereler kapılar kilitli yani, bakalım. Çıkamıyorum bak kilitli. Şimdi ben arkadaşlar dişçiye gidiyormuş gibi yapayım. Hello diyeyim bana, hello diyeyim. Ne diyor bakalım abla. Take the door for apartment. Take the door to your apartment. Senin diyor bilmem neyin hazır diyor. Apartment. Senin diyor şeyin hazır diyor. Hani dişçiden çıldırdı. Arkadaşlar dişçiyi göstermeden ben tüyeyim en iyisi. Vallahi ben dişmiş diye ben eski usulleri iple biple hallederim diye düşünürken hiç dişçiyle uğraşamam. Şimdi arkadaşlar aha bu senin de dişin gitti abla, senin de dişin gitti. Vallahi var ya çok zormuş. Çok zormuş. O yüzden ben gidiyorum. Sen de kal, sen dişçiyi anam sen dişçiyi oyalan derken ben aşağı düştüm arkadaşlar. Dişten daha çok kötü bir şey geldi başıma. Vallahi suyun içine cumburlap diye boyladık. Şimdi teknikal bir problem yok arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldığımıza kadar herhangi bir problem yok. Oğlum takma dişlerinizi buraya bırakmışsınız. Geçen hafta dedemin takma dişleri vardı. Onlara çok benziyor bunlar ama. Tabii ki dedemin takma dişleri bu kadar beyaz değil. Şimdi dedemin takma dişleri sapsarıydı. Şimdi yeni bir yere geldik. Bakayım benim dişim hala yerinde mi? Bir sıkıntı yok gibi. Vallahi ağrıyor ağrıyor ama ben onu halledeceğim ya arkadaşlar. Bir ağrı kesici içeri bir şeyim kalmaz. Yani yoksa ben dişçiden korkmuyorum yani. Ben oldukça cesur, güçlü, kaslı, 2 metre boyunda gayet korkak değil, cesur bir porsukum. Yani öyle olduğunu tahmin ediyorum. Siz de tahmin ediyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilli bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Yeni bir kanal, destek olun. Oy, aha. Oğlum senin başka işin gücün yok mu la? He? Kapının kilidini açmak için gizli anahtarı bul diyor. Kapının kilidini açmak için nasıl gizli? Aha. Oğlum dişçinin tezgaha düştüm arkadaşlar. Vallahi Aha buradan mı tüyüyormuşuz? Vallahi çok güzel tüyerim ben buradan. Ama ben nasıl bulacağım arkadaşlar dişçinin anahtarını bilmem nesini. Dişçi oğlum beni katakulliye getirdiler. Vallahi bak muayene odasına getirdiler. Buradan çıkış yok. Buradan gösteriyor.
Arkadaşım, güzel kardeşim, bak şeyin yerine söyle işte ya, anahtarın yerine söyle, bak sana ben el altından bir 5 dolar vereyim. Sen anlaşabiliriz. Aha vallahi buldum ha. Vallahi öylesine gelmiştim. Yemin ediyorum buldum. Oğlum niye alamıyorum ben bunu? Alsana. Oğlum alsana lan. Oğlum çok önemli bak, dişimiz gidecek. Vallahi sarar taraflı almışım, 2-3 tane varmış. Ben de diyorum niye almıyor bu ya? 2-3 tane anahtar aldım ben, 2 tane 3 tane ne yapacağım anahtarı? Aha bunu da hatıra olarak saklayayım arkadaşlar. Dişime takarım. Sağdaki dişime takacağım. Tabi onları aramıyor arkadaşlar. İnsanın ağzı dişi kolay kolay ağrımaz. Tabi içerideki asıl besinleri öğüttüğüm muhteşem dişlerim ağrıyor. Yani benim karnımı doyuran diş değil. Şimdi buradan zıplasak kaçabilir miyiz? Yere ne sürdünüz arkadaşım? Yere bir şeyler sürmüş. Oo, bu fırçalar arkadaşlar giderken alayım bari. Kesin bunlar bu diş fırçaları %100 patlayan diş fırçaları. Ben Allah'a emanet gidiyorum. İnşallah doğrudur. Bak iki tanesini bilmişiz arkadaşlar. İki tanesini bilmişiz. Vallahi bilmişiz. Ama ben yani hangisinden geçtiğimi unuttum. Neyse maviden geçmiştim. Sonra neyden geçmiştim? Yeşilden mi geçmiştim? Yeşilden geçmiştim. Az önce neyden geçtim? Bir daha yeşilden geçeyim o zaman. Arkadaşlar bir sefer turuncu galiba. Kesinlikle ben eminim turuncu. Yakup beni bir halkardı zaten bu canla başla mücadele ediyor. Ben dişimi kesecekler. Dişimi vız yapacaklar. Ben canımla uğraşıyorum. Bunlar neyle uğraşıyor? Niye arkadaş? Buradan kaçmamız lazım. Oğlum ne biçim dişçiymiş bu ya. Futbol stadyumuna dişçilik yaptın. Arkadaş abicim sen bir git. Sen bir git. Bak sen bir dişçiye bak. Dişçinin ince diş ipi üzerinden yürüyün. Diş ipinin üzerinden mi yürüyeyim? Diş ipi miymiş bu? Vallahi benim dişimin arasına bile girmez bu. İki tane büyük dişimin arasına girer mi? Orada sıkışık kalır bu. Ne biçim boru bu boru. Diş ipi bu kadar kalın olmuyor benim bildiğim. Allah'ım bu asansör ne kim bilir nereye çıkacak. Bakalım asansör nereye çıkacak. Aha abla sen yine mi buradasın? Sen ne ara geldin? Vallahi sen benden önce gelmişsin. Bunlar ne diş taşı mı? Bunlar keçilerin yaladığı tuz taşına benziyor. Burası keçiler mi besliyorsunuz yoksa? Şimdi aha çıkmam lazım. Abi beni oraya alır mısın ki? Oğlum başka yer yok ki. Aha, aha düğme. Düğme açıyor mu? Açtı, süper. Arkadaşlar gökyüzüne doğru ufaktan gelmeye başladık galiba. Ne diyor? Dentist diyor. Dişçi diyor. Allah Allah kurtulduk. Ne diyor? Düşmemek için çatının üzerinden atla. Düşmemek için çatının üzerinden mi atlayayım? Ne kadar... Ana aşağı kayıyor bu. Arkadaşlar valla çok fena kayıyor. Vallahi ayağım kayıyor. Vallahi dişçiden kurtulalım derken valla sonra dişçiden ortopediste bilmem ne gideceğiz. Bacağımızı alçıya alacaklar. Aşağı düşecek. Bu beni hoplatacak mı zıplatacak mı? Ben yok. Burada bak çıkacak yeri buldum bir tane. Benim pençelerim çok kuvvetlidir. Tırnaklarımı kesmeyeli bir sene oldu. O yüzden işe yarıyorlar. Vallahi tuttuğum duvara bırakmıyorum arkadaşlar. Siz bakmayın, bak şu eldivenlerin arasında var öyle bir tırnak var ki. Porsuk tırnağı. Herkeste yok. Niye? Yukarıdan ben bulutların üstüne çıkacağım. Bulutların üstünde mi tedavi edecekler beni? Umarım bulutların üstünde beni tedavi etmezler. Umarım beni oradan aşağı atmazlar. Beni salıverirler. Ya ben boş verin. Ben mutluyum. Çürük dişimle, karanlık dişimle. Ben dolgularımla mutluyum. Olmaz. Bakalım bu yolun sonu ne tür bir yere çıkacak. Bence hiçbir yere çıkmayacak ama bakalım. Umarım saçma sapan bir yere çıkmaz.
Umarım beni tuzağa düşürmüyorlardır. Şimdi yukarıda bir varmış. Welcome to dentist my friend deyip benim dişçinin koltuğuna bağlıyorlarmış yukarıda bir de. Oh, umarım öyle bir şey yapmazlar. Şimdilik bir kat... Oğlum bu boru nasıl beni öldürebilir? Bu boru o kadar sağlıksız görünmüyor. Benim dişlerim bundan daha karanlık. Ne? Doğru havalandırmadan geçtiğine emin ol diyor arkadaşlar. Bu çok püfürdetiyor ya. Püfürdetme evladım. Hayır. Allah'ım geçtim galiba ya Rabbim, geçtim galiba, Allah'ım çok şükür. Oğlum bu hangi havalandırma doğru ki? Ben nereden bileyim hangi havalandırmanın doğru olduğunu? Öldüm ben. Yapacağınız havalandırmayı. Oğlum bir de en arkadan başlattılar biri. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, zehirli dumana maruz kaldım. Allah'ım zehirli duman, zehirli duman, zehirli duman. Lütfen zehirli dumana maruz kalmak istemiyorum. Lütfen lütfen beni salın, beni salın. Rica ediyorum beni salın arkadaşlar. Burada sol taraftakine girdim. Sol taraftaki benim orta çektirdi. Demek ki buradakine gireceğiz. Keşke ilk buna girseydim. Nereden bileyim ben doğru olanı? Vallahi bilmiyorum ki. Arkadaşlar son bir tünel daha mı kaldı bilmiyorum. Aa, bizim tünellerden gene gelmiş. Başımız diyette ben bu tünelleri oğlum nereden bulayım ben ya? Vallahi nereden bulayım ben doğru tüneli, nereden bulayım? Benim sanki şeyim tünelciydim. Ben sanki önce hayatımda tünelciydim. Nereden bileyim ben doğru tünelin hangisi olduğunu? Arkadaşlar bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, bakalım doğru yola çıkabilecek miyiz? Allah'ım yarabbim çok şükür. Oh, checkpoint de varmış, çok iyi. Oğlum aşağıda lav gibi bir şey var. Lav değil de petrole benziyor. Acayip bir şeye benziyor. İnşallah buradan kurtulabiliriz. Oğlum kim yaptı bu düzeni? Bu ne biçim düzenek? Dört karelerin arasında zıplayabilir miyim? Arkadaşlar destek olun, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Porsuk sizlerin desteği sayesinde ilerlemeyi başarabiliyor. Bu yakışıklı çocuk, bu genç çocuk, bu dişleri geleceğinden parlak olan çocuk sizlerin desteği sayesinde ilerleyebiliyor. Bakmayın siz içteki dişlerin karardığına, dışarıdaki dişlerin maşallahı var bak. Daha yeni fırçaladım dersem yalan olur, fırçalamadım. Neyse doğuştan böyle. Allah vergisi. Oğlum bu kırmızı şey varmışlar, lazer dikmişler buraya. Bu tahtalar, ben az önce yukarı çıkmıştım. Şimdi aşağı düştüm. Sonra bir daha mı yukarı çıkıyorum? Oo, oğlum burası çok sıkıntılı bir yer. Allah'tan checkpoint gördüm bir tane. Burada başka arkadaş hiç kimse yok. Benden başka. Benden başka yok vallahi. Bir tane enayi bile yok benden başka dişçiye gelen insan evladı. E tabi. Aha. Aha ne oldu lan bana? Oğlum ben pantolonumla beraber ortadan ikiye bölündüm. Ortadan ikiye mi bölündüm? Bak kaça bölündüm? 1, 2, 3 arkadaşlar. Ben en az 5 tane parça saydım. Vallahi 5'e bölündüm. Oğlum çok zormuş burası arkadaşlar. Çok Allah. Çok. <sighs> Sakin ol. Sakin ol. Toparlan porsuk. Sen başarabilirsin Allah'ım çok şükür. Oğlum açın kapıyı, ben geldim. Oğlum bu muymuş lan dişçi? Oğlum bu çok tipsiz lan. Görünüşe göre başka çıkış yok. Onu geçmeliyiz. Verin. Bana roket atar moket atar verin. Bir bu eksik değil. Oğlum nasıl çıkacağız biz buradan? Arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Vallahi bilmiyorum. Billahi bilmiyorum ben nasıl çıkılacak buradan bilmiyorum. Bu çocuğun aklına oynarsak bu dişçilerin, Allah bunlar kimlerin dişleri kim bilir kimlerin dişlerini söktünüz abi, dinozorun dişini mi söktünüz? Oğlum adam beni yuttu galiba la.
Canavar dişçi vallahi korkunç dişçi beni yuttu galiba arkadaşlar. Oğlum adam harbiden yutmuş arkadaşlar. Canavar dişçinin ağzındayız. Bak adamın dişlerini görüyor musunuz? Adamın dişlerinde bir tane çürük yok vallahi. Bir dişçiden tavsiye almanızı tavsiye ederim. Anam aşağı düştüm, adamın midesine düştüm. Oğlum neler yedin sen böyle? Sen bu kadar pis yemeklerle nasıl bu kadar dişlerini sağlıklı tutabildin? Gerçi elma pis sayılmaz ama pizza gördüm orada. Geç pizzayla da bir şey olmaz. Şeker tüketmemiş. Şeker tüketirsek çürüyordu benim bildiğim. O yüzden bu pizzanın üstüne basmak zorundayım, kusura bakmasın. Bu da et butu yemiş, bir tane pasta yemiş. Al işte şeker yemiş. Al al şeker. Hem de şekerin kralı yani. İçerisinde çikolata da var, elma da var. Şeker yiyince dişlerimiz çürüydü. Aha elma da yemiş. Elma da şekerli. Oğlum biz arkadaşlar biz ufaktan sanki bağırsağa doğru yol alıyoruz gibi geldi bana. Bana biraz öyle gibi geldi. O adam neler yemiş oğlum. Her yerinde eti butu var maşallah subhanallah. Adam da zenginmiş. Gerçi dişçi maaşları para dişliler zengin oluyor diye biliyorum ben. Şimdi buradan kurtulabilecek miyiz? Dışarı çıktık. Allah'ım yarabbim kurtulmuşum. Allah'ım arkadaşlar dişlerin dişçi sayesinde bu korkunç dişten kaçmayı başardık. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, Porsuk Oyunda'yı takip etmeyi ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Ton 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 tir ton porsuk dişlerini yaptıramadan kaçıyor ton tir ton diyerek ne bu şampuan porsuğu sizlerin huzurunda selam diyorum. Sizleri de selam diyorum. Kendinize çok iyi bakın.